Gülistan Hanım, o hamurlar mantı için biraz büyük olmadı mı?
Çıtır, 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 çıtır.
Özbek mantısı o, diğer misafirimiz için yapıyor.
Bu bir mantı, içine misketten büyük kıyma girecek. Ne misketi? Ceviz demek istedim yani.
Maşallah.
Hadi Kadir başla, cevizi duydum.
Bu arada böreğimiz, abla bunu niye fırına atmıyoruz biz?
Hacı Kadir'cim onu senden rica etmiştim ama sen duymadın.
Ama ben orada mantının içini yaptım. Şöyle dört bir ağızdan mı kapatıyorsun? Yoksa üçgen mi yapacağız?
Ee, Kadir bak şöyle yapacaksın. Böyle tuttun mu? Tuttun. Bak içindeki ete bak, ete çıtır işte bu.
Tuttum.
Tereyağı da çıtır çıtır ötecek şimdi bu böyle. Harika, tamam o. Hemen kızartmaya geçiyorum ben de Kadir.
Evet, şerbetle de buluştuğuna göre baklava hazır Gülistan Hanım. Peki diğerleri ne durumda?
Baklavamız hazır. Böreğimiz fırında. Sarmamız ocakta. Anam daha ne olsun, çıtır mantı. Bir salata kaldı.
Sen sarma hiç baktın mı?
on dakika. Ah, sarmaya bakmayacağım.
Şuna yağ koy ya, ya Allah'ın adını verdim.
Ee, dur annem dur, tereyağı.
Kızartmayacağız mı? Tereyağında mı kızartacağız?
Ha yani dur, o sirke olabilir, tereyağı olmayabilir. Dur. Evet bu e, sıvı yağ. Zeytinyağı olabilir Kadir. Mutfağın ustası benim ya, dur. Dur. Dur anam babam kardeşim. Salatamız da tamamdır. Şimdi üstünün sadece sosu kaldı. Sen onu yapıyorsun galiba.
Ben kızartıyorum.
Tamam. Ben de salatayı bitiriyorum. Bir şey...
Peki abla çay saatinde böyle bir salatayı uygun bulacaklar mı sence?
Gözlerine çiçek.
Salatanın sosu var mı Gülistan Hanım?
Sosu da var tabii ki. Hemen hazırlıyoruz. Kendi bir güzel sosu var onun, dış ses.
Şimdi yapmadığımız bir şey kalmadı değil mi bizim?
Kalmadı vallahi. Biliyor musun onu da?
Say.
Aa, da sarmayı kapattın mı dış ses?
Ha ben sarmayı ellemedim, sarma sen.
Hiç düdük öttü mü sen, duydun mu dış ses?
Ben duymadım.
Çünkü havası fışlıyor onun.
Yok yok.
Sen düdüklünün ağzını fışlamasını kapatmamışsın ki açıkta kalmış.
Kapatırız biz de.
Şimdi kapattık.
Yani onu da sıcak sıcak belleri belleri ver. Sen bunu aldırıver bakayım. Gaydir bak hadi Hanifem.
Siz talimatlar verirken ben de süreyi kontrol ettim de sadece yirmi dokuz dakikanız kaldı.
Abla daha masayı kurmadık, tabak çanak koymadık.
Tabak çanak da koymadık. Ya beş dakikalık iş be Kadir. Rahat rahat, relax relax. Relax.
Evet, ablamın relakslığı dikkat çekerken mantılar bir yandan kızarmaya devam ediyor.
Şimdi Kadir. Evet. Harika bir şey oldu Kadir.
Süre çok az kaldı.
Benim, benim, benim ee, sirkem.
Ne senin? Sirken, balın, Antep fıstığı.
Dış ses. Senin yanına nasıl gitti? Sirkeyi de yiyebileceğini mi düşündün dış ses yahu?
O ne için abla?
Bu salatamız için.
Sirkeyle elma mı bal?
Evet. Ah, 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 ah.
Değişik.
Sen karıştırıver hemen. Tuttuğun yerden tereyağı yanıyor mu? Kalıyor mu?
Mantılar kızarıyor.
Bu da çıtır mantı.
Tamam, çıtır mı? Çıtır mantının sosu mosu var mı? Öyle mi olacak o?
Ah, sarımsaklı yoğurt. Bir de güzel salçalı sos yapacağım ona şimdi.
Hadi o zaman abla bir an önce. Ona salça mı ekleyeceksin?
Kadir, ah salça.
Bir şey diyeceğim. Sen koş beş dakika masayı hazırla, ben o salçayı şunda eritirim hemen.
Benim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Kadir? Tamamen benim yaptığım şey o, biliyor musun Kadir?
Ne o sizin yaptığınız Gülistan Hanım?
Salçanın şeyin, çıtır mantının sosu. Özelliği onda Kadir, sana bırakacağım da yapamazsın onu sen.
O zaman sofrayı kur gel, hemen yaparız.
Öyle halledeceğim ben. Sosu vereyim sana, olur mu?
Tamam tamam, olur olur olur.
Şunu tereyağı atalım. Tamamen kendi sosumun bir püf noktası var. Onu da buradan açıklıyorum artık. Kafası alan hanımlar buyurun mutfaktan.
Gülistancan'ın en güzel mantılarını Gülistan Hanım'ın demek istedim. Siz de yiyeceksiniz. Evde çocuklarınıza yapacaksınız. Şimdi tereyağı da ve e, kısık ateşte bu kabarana kadar. Ama asla yakmıyorsun, tamam mı Kadir?
Tamam sen ver.
Peki sosun içine baharat koyacak mısınız?
Hayır, üstüne sadece yoğurt, sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım Kadir'cim. Şuradan hemen alıyorum.
Bence önce masayı kur abla.
Tamam.
Abla bu yağ cosunca mı atayım içine şimdi mi?
Hayır hayır, şimdi atacaksın yağ ile birlikte o cos yapacak. Çok rengi kaçmayacak. Rengi kalınca kapatacaksın. Çelik onun rengine, kıvamına veriyor.
Peki abla.
Kadir, şimdi sarımsak var ya burada, sarımsak. Şu benim döveceğimi sen kullandın. Bir...
Anam bu börek kızarmaya başlamış abla.
Ha böreği yakmayalım vallahi. Ana menü gitti. Salçayı çok yakma Kadir'im. Bak şimdi bu gördün mü böyle hani böyle kaşar gibi uzadı.
Heh.
Bunu bu mantının üstüne asla koyamayız. Bu Gülistan'ın mantısı olmaz. Bu böyle tek tek tane tane kabaracak böyle. Tamam mı gülüm? E hem kendi kendine o ne taşar ne kaçar. Sarmamız da tamam bence, kapatalım.
O sarmayı bismillah deyip daha hiç içine açıp da bakmadım.
Çünkü tokat yaprağı halinden garantisi var.
Ha. Ama şu masayı artık hazırlayalım. Gözünü seveyim koş.
Dur sen e, unutma olur mu? Bu sakızlığı geçince tek tek olunca onun altını kapat olur mu?
Tamam okey. Okey. Sen ne olur masayı kur.
Sarma düdüğünü öttükten sonra üç dakika yeterdi. Tamam mı Kadir'im?
Tamam abla o da tamam.
Hadi.
Hadi koş.
Hadi yavrum benim. Evreşe yolları dar. Darda anam bana bakma benim yarim var. Şaşıracaklar bunlar. Ah beyaz beyaz masa örtülerim. Babaannemden kaldı her şeyim. Beyaz beyaz masa örtülerim. Babaannemden kaldı her şeyim. Dans etmek ne güzel şey. Lezzetin derdi buradan geliyor. Bilemiyorlar ağam, bilemiyorlar. İşte böyle her şeyi aşkla yapacak. Kadir, senin gölgen mi geldi bana?
Vallahi enerjin tam mutfağa geliyor.
Ah, ah Kadir.
Kadın nasıl sevgiyle, mutlulukla sofra kuruyor ya.
Kadir sen bana yardım ediyordun. O tereyağı unutup geldin mi yoksa buraya?
Kapattım altını abla ama tane tane olmadı o bir türlü.
Ben... E, tamam ben yaparım Kadir.
Bence onun yağı fazla oldu, salçası az oldu.
Yakmayalım da. Aa, hayır Kadir, ben hatalarımı her şekilde kapatırım Kadir. Kadir, Kadir, Kadir bırak onları. Bak su var. Lütfen bu köpürecek, başında dur. Ben şu bardakları götüreyim geleyim.
Ben daha o salçanın başında.
Hemen giyineyim, bak misafirlerim gelecek Kadir. Senin bardağını sen de getirebilirsin Kadir.
Bu sarmaların hali ne böyle Gülistan Hanım?
Kadir, Kadir. Kadir.
E ben görene bak.
Ha Kadir dur dur, o limonmuş. Hiç karıştırma. Hiçbir yeri görme Kadir'cim. Bak üstündekiler sapsarı, ona bak sen. Şimdi e, bu herkesin başına gelebilir. Babaannemin de gelmişti bir defa. Kadir'in bardağını götüreyim geleyim bir kere. Hemen Kadir, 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 Kadir. Şimdi ne yapacağız biz Kadir?
Hemen sarmaları çıkarın da kontrol edelim bakalım ne kadar zayiat var.
Hemen hemen hemen.
Dur yapalım.
Düdüklüde sarma yapmaya kalkarsanız olacağı buydu tabii.
Kadir, Kadir, Kadir. Sen onu bile yapamadın benim şimdi. Puanlarım etki. Börek ne durumda? Aha dur. Rutuş. Hem o yandı hem bu yandı.
Çabuk çabuk çabuk.
Dur hele.
Oo, ver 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 bez ver çabuk. Sen ver ben tut.
Ver gazı da bu niye kapanmıyor Kadir? Sarmayı kurtardık Allah'tan. Dörder de yesinler Kadir.
<laughs>
<laughs> Biri mi yapmış? Az kalsın bu da gidiyordu Kadir. Bir sürü paranoyak oldun. Sen bana ben, ben ondan istemiyordum mutfağımda böyle Kadir ya.
Başka neyiniz kaldı Gülistan Hanım?
Hiçbir şeyimiz kalmadı. Tamam bitti. Sarmaları da çıkarıyorum.
Peki siz ne sofrası kurdunuz bugün?
Beş çayı çok güzel. Hazır bizim çayımız. Beş çayımız.
Beşten sonra ne var?
Altı yok.
Allah sizin iyiliğinizi versin Gülistan Hanım. En iyisi sessiz sinema oynayalım sizinle. Bakın birinci kelime.
Beş dakika. Ay iki dakikaya geliyor. Üçte ikisi geldi.
Abla yerli yerli.
İkinci kelimeyi anlatıyorum bakın.
Ha su. Şimdi benim sunumumda onlar ağzını. İki dakika kalmış, iki dakika. Ben duymuyorum onu beş dakika.
İki dakika değil, ikinci kelime.
Çay nerede? Çay nerede çay? Çaya geliyor ya bunlar.
Ya nerede çay?
Allah'tan kettle var. Oynatırım ben şimdi iki dakikada.
Sürenin içinde demleyemezsiniz, çay servisi yapamazsınız yalnız.
Ben de şey derim ya, beş çayı zararlıymış e, şu radyasyon kalıntıları falan.
Yok artık. Gerçekten çay koyacak mısınız?
Ya sen neyin derdindesin?
Çayın
Kadir senin de dünya umrumda değil. Çay koyması gerektiğini hatırlatmadım bile Gülistan Hanım'a.
Ay ben, ben kimseye karışamam çay konusunda. Hatırlayan hatırlar, hatırlamayan ben hatırlatamam.
bardakları görünce onlar çay içmeye geldik zannedecekler. <laughs>
Son otuz saniye.
Çay yoksa kaşıklarıyla bardakları da mı yok canım? Hepsi var. Bir, iki,
Ha, Titanic batarkenki keman. <laughs> Na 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 na.
Sana çay kaşığı da mı koymasam? Sana çay kaşığı da mı koymayayım diye düşünüyorum.
Na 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 na.
Tuz atacağım bardağına.
Titanic batıyor. Azıcık Titanic bat.
Herife de söylemedim ben çay al diye. Çayı ben de unutmuşum alışveriş. Yeni geldiğim ev kurumuş. O yok bu yok. Bir haftalık evde o yok bu yok. Çayı unutmuşum.
Son on, dokuz,
Gel. Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bağdaş kurbağa alacaktım şimdi Kadir. Kadir kalk sen buraya otur bakayım ceza olarak. Ben oraya oturacağım Kadir.
Ceza olarak.
Ceza olarak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.